Açıklamalarında bir Kasım iki bin on beş tarihine önemli dikkat çeken Ercoşkun, bir Kasım iki bin on beş tarihinde önce çalışmakta olanlar özel sözleşmeli olarak aldıkları ücretle beraber çalıştıkları yerlerde çalışmaya devam edecekler. Yani bir Kasım iki bin on beş tarihinden sonraki işlerde çalışan taşeron işçiler açısından bu yönde bir değişiklik olması beklenmiyor. Buna ilişkin olarak yasal bir düzenleme yapılması gerekiyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde buna ilişkin yasa çalışmalarının birkaç ay içinde tamamlanması halinde taşeron işçiler özel sözleşmeli olarak aldıkları ücretle beraber aynı iş yerinde çalışmaya devam edecekler dedi. Ercoşkun açıklamalarını şöyle sürdürdü. Mecliste birkaç hafta içinde gerçekleştireceğimiz yasal düzenlemeler sonrası sürecin tamamlanacağını düşünüyorum. Kamu kurumlarından aldığımız taleplere bağlı olarak bir süreç işleyecek.
Sayın Başkan, değerli genel kurulu saygıyla
Aynı işte ve aynı özlük haklarıyla çalışmaya devam edilecek, maaş ve özlük hakları taşeron firmalar yerine kamu kurumları tarafından yerine getirilecek.
Minnetle kez daha aynı zamanda da
Ercoşkun, hükümetin taşeron çalışanlara kadro verilmesine ilişkin göz önünde bulunduracağı temel kriterlere de dikkat çekerek, kamuya alınacak personelin on iki ay boyunca görev yapıyor olması şartı aranacak.
belirtmek on altı yıllık görüşmelerinin hazırlamasını biliyor ve Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu kısaca B T K ile bilişim sektörüne ilişkin bazı bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum.
üç altı ay gibi geçici hizmetler kapsamında çalıştırılan personel kanun kapsamına girmeyecek.
Elektronik haberleşme sektörünü düzenlemek ve denetlemek amacıyla iki bin yılında kurulan ve Türkiye'nin ilk sektörel düzenleyici kurumu olan B T K tarafından sürdürülebilir rekabet ve üreticilerin korunması hedeflenir.
Kamuya geçişte kişinin mesleği ve kamu hizmetini yapabilmesi için gerekli bilgi ve donanıma sahip olup olmadığını belirlemeye yönelik sınav yapılacak. Sınavın ayrıntıları tasarıda belirlenecek. Taşeron işçiler atanmaları halinde geçmişe dönük hak talebinde bulunamayacak.
Pazar büyüklüğü iki bin on beş yılı sonu itibariyle otuz nokta altı milyar T L iletişim teknolojileri ve otuz altı nokta yedi milyar T L bilgi teknolojileri olmak üzere toplam yetmiş altı nokta üç milyar T L'ye vardı.
Belediye ve il özel idarelerinde kapsama dahil olacak taşeron personel bu kurumların şirketlerinde istihdam edilecek ifadelerine yer verdi. Ercoşkun açıklamalarının son bölümünde bir Kasım öncesinde seçim meydanlarında bir araya geldiğimiz taşeron çalışanlarımıza kadro sözü verdik.
iki bin üç yılında giriş kartı abone sayısı on milyon, mobil abone sayısı yirmi sekiz milyon iken iki bin on altı yılı Ocak ayı itibariyle giriş
AK Parti hükümeti olarak yeniden göreve geldiğimiz andan itibaren bu sözümüzün gereğini yerine getirmek üzere çalışma başlattık. Mecliste gerçekleştireceğimiz yasal düzenlemelerin ardından Allah'ın izniyle taşeron çalışanlarımızı kamuda kadro almalarını sağlayacağız diye konuştu.
milyonu, mobil abone sayısı ise yetmiş üç nokta sekiz milyon.